Merhaba değerli izleyiciler. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihindeki seçim sürecine yoğun şekilde hazırlık yapıyor partilerimiz ve belediye başkan adaylarımız. Tabii bu süreçte SÜRMANŞET programında bizler de özellikle adaylarımızı burada misafir ediyor ve özellikle bu şehir için yapacaklarını, yapmak istediklerini ve hayallerini programlarımızda konuşmaya çalışıyoruz. Bugün de Bağımsız Afşin Belediye Başkan adayımız Şeref Ertekin misafirimiz ve son zamanlarda neler yapıyorlar? Seçim bürosu açılışı sonrasında seçim bürosundaki çalışmaları, kırsal ve merkezdeki çalışmalarını birlikte konuşacağız inşallah. Şeref Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum.
Allah iyilik, afiyet versin inşallah.
Tabii şöyle güzel bir seçim süreci geçiyor. Yoğun şekilde de çalışıyorsunuz. Hem işte seçim bürosunda hem kırsalda, merkezde ziyaretlerle bir şekilde. Zaten sürekli olarak çarşıda olduğunuz için esnaf ziyaretleriniz de devam ediyor. Ben şöyle başlamak istiyorum. Ee, seçim bürosunun açılışına, e, açılışının hemen ardından işte e, seçim büromuza ilgi, ziyaretler ne durumda? Onunla başlamak istiyorum efendim.
Şimdi bu dönem normalde biz geçen dönemde seçim bürosumuz vardı. Geçen dönemde seçimlere katılmıştık. Ama bu dönemdeki katılım, bu dönemdeki yani insanların bize olan ilgisi, alakası haddinden fazla. Bunun fazla olmasının sebebi büyük bir ihtimal herhalde insanların şu güne kadar bütün siyasi partilerden bıkmış olmaları.
Yani o dönem siyasi partiden adaydınız ama bu dönem bağımsız adaysınız ama arada e, bir bu sene için, bu dönem için yoğunluk var, fark var.
Evet. Bu dönem gerçekten de büyük bir yoğunluk var.
Evet.
Çünkü insanlar dediğimiz gibi siyasi partilerden bıkmış durumdalar ve gerçekten de insanlar kendi sözlerini, kendi çığlıklarını duyuracak, kendi çok rahat bir şekilde kendilerini ifade edecek bir başkan, bir özgür, bir bağımsız başkan arıyorlar.
Evet.
Yani biz Afşin'de yüzyıllardır, yani yaklaşık yüz beş yıl oldu Afşin Belediyesi kurulalı. yüz beş yıldan beri hep atanmış insanlara oy verdik. Atanmış insanlar bu halka cevap vermediler.
Veya partinin belirlemiş olduğu isimler.
Yani siyasi partiler, evet.
Evet.
Siyasi partiler bu insanlara, bizim Afşin halkına cevap vermediler. Yani Afşin halkı genelde Elbistan'ın ve Göksu'nun siyasetinin gölgesinde kaldı.
Evet.
O yüzden biz zaten bunları gördüğümüz için bu dönem bağımsız olalım dedik, halkın sesi olalım dedik.
Ama şöyle, adayların çoğunluğu özellikle de arkada bir siyasi parti gücü olmadan e, sahaya çıkmakta e, gerçekten e, zorlandılar. Zorlanırlar da biliyorum şey olarak. E, siz yarın bir gün göreve geldiğinizde parti olmadan e, Bu işin içinden nasıl çıkabileceğinizi düşünüyorsunuz? Onu öncelikle alalım.
Öncelikle ben şunu söyleyeyim. Eğer parti olsaydı bizim işimiz daha zordu. Niye zordu? Şimdi parti olduğu zaman elimizi kolumuzu bağlıyor. Düşünün ki ben bir partiden aday olmak için ne yapmam gerekiyor? Gidip bir parti başkanına ceket düğülemem gerekiyor. Gidip bir milletvekiline ceket düğülemem gerekiyor. Efendim bana adaylık verir misiniz? Efendim beni aday gösterir misiniz diye orada başlıyor.
Yani orada başlıyor. <laughs> Evet.
Yani orada artık kölelik başlıyor diyelim. Ondan sonraki süreçte ceket düğmelediğiniz bir adama hesap sorma şansınız hiç yok bir kere.
Evet.
Ondan sonra ne yapıyor adam işte? Mesela Afşin'in sulama suyu Elbistan'a gidiyor. Yukarıdaki parti başkanı arıyor. Diyor ki buradaki belediye başkanımızı herhangi bir partinin, hangi partinin olursa olsun. Ya diyor yani o su Elbistan'a gidecek diyor. Çünkü Elbistan'da da bizim seçmenimiz var diyor. Elbistan'da da bizim partimiz var diyor. Elbistan'da da bizim adayımız var diyor. Elbistan'da da ha, orada daha güçlü diyor.
Hatta orada daha çok diyor belki de. <laughs> Evet.
Oradaki adayımız, oradaki işte seçmenimiz daha fazla diyor.
Evet.
Daha güçlü diyor. Bırak bu suyu Elbistan'a gitsin diyor. Buradaki aday arkadaşımız, buradaki belediye başkanı arkadaşımız o parti başkanını, o milletvekiline telefonu kapatabilir mi? Kapatamaz. Çünkü ceket düğmelemesi zamanında.
Yani. Evet.
Ama aynı böyle parti başkanı, aynı milletvekili bana telefon açamaz. Açma şansı yok. Çünkü ben onu tanımıyorum ki.
Evet.
Bana Halil Bey açar, bana Ahmet açar, bana Fatma açar, bana Ayşe açar. Der ki benim sulama suyumu Elbistan'a gönderme der. Ben o suyu Elbistan'a göndermem. Nasıl göndermem? Bunu resmi yollarla halletmeye çalışırım. Resmi yolla halletmezsem Afşin halkını oraya yiyarım. Hiçbir parti başkanı, hiçbir milletvekili, hiçbir bakan, hatta hiçbir cumhurbaşkanı bu halkın önüne duramaz.
Evet. Peki şöyle söyleyeyim abi.
O yüzden bağımsız ve özgürlük diyoruz yani biz.
otuz bir Mart'ta aynen. Ee, altı Şubat'ta malumunuz deprem yaşandı. Depremin sonrasında elbette şehirlerimizde bir dağınıklık söz konusu oldu. Yani işin içinden çıkılamadığı zamanlar oldu. Bazen üstesinden gelindiği zamanlar oldu. Şehirde yıkımlar hala devam ediyor. Artı işte depremin izlerini bir şekilde görebiliyoruz. Doğru mu? Bunlar bir kenara. Ama siz işte böyle bir adaylığa karar verdiğinizde belediye başkanlığı gibi bir makama, e, ilçenin şehri emini gibi bir makama talip olduğunuzda ilçede ne eksiklikler gördünüz ki siz böyle bir makama talip olmuş oldunuz?
Şimdi bizim ilçemiz o kadar eksiklik var ki şimdik bizim ilçemizde hangisini sayayım ben ki? O kadar zor, o kadar uzun bir soru sordunuz ki şimdik. Bakın bizim ilçemizde ahlak eksikliği, bizim ilçemizde kültür, bizim ilçemizde gelenek, bizim ilçemizde örf, bizim ilçemizde doğal İşte enkaz.
Evet.
Her şey enkaza dönülmüş bir toplum şu anda Afşin olarak.
Evet.
Şimdi bu enkazları kaldıracak kapasitete bir insanın olması lazım. Tabii ki her aday bu enkazları ben kaldırırım der. Ama biz iddia ediyoruz ki, ben iddia ediyorum ki bu enkazları kaldıracak bir aday varsa o da benim.
Evet.
Yani her aday tabii benimdir. Ama ben kendimin olduğuna eminim. Niye eminim? Çünkü geçmişten gün bugüne kadar benim eğitim üzerine, ahlak üzerine, kültür üzerine, gelenek üzerine ve doğayı inşa etme üzerine birçok çalışmalarım olmuştur.
Evet.
Zaten ben onları artık yavaş yavaş yayınlamaya başladım.
Aynen.
Mesela örnek bir tanesini verin burada söz gelmişken.
Ee,
Şimdi ben birinci mesela bugünkü projemi açıkladım. Birinci projem nedir benim? Bütün Afşin'in her bölgesine yettiği kadar ulaş, yani yeteceği kadar bir çocuklar için sıfır on yaş grubu çocuklar için kreş açmak.
evet. Evet.
Şimdi bu benim geçmişimde var zaten. Ben bunu on beş yıl yaptım.
Tabii ben onu artı parantez birazcık e, açayım şimdi değerli izleyiciler. E, Şeref Bey özellikle hani buradaki yayınlarda bahsediyor genel anlamda yapılan çalışmalardan ama e, hani seçim öncesi veya daha önceki çalışmalardan bahsediyor. Ama seçim sürecinde e, seçim bürosu açılışında yaklaşık kırk beş dakika konuştu. Dedim herhalde bu seçim <laughs> şey konuşmanın sonu gelmeyecek. E, ve orada da yani hakikaten tam olarak da anlatamadı. yirmi altı maddede kaldı özellikle. Ben onu e, şey yapayım.
Evet, yirmi altı maddeyi.
Ama cidden öncesinde e, bu şehre eser bırakmış ve bırakmaya devam eden bir e, belediye başkan adayından bahsediyoruz şu anda yayında. Tabii bunu e, detaylı olarak böyle söyleyeyim ben. E, ama e, gerçekten ihtiyaç var.
Evet.
Yani bu yönde ihtiyaç var.
Çünkü yani bizim eğer gençliğimiz olmazsa bizim geleceğimiz olmaz.
Evet.
Bizim öncelikle bakın ben işte normal standart adaylar gibi betondan, yoldan, kaldırımdan bunlardan bahsetmem ben.
Evet.
Benim için öncelikle yatırım insandır. Özellikle gençliktir. Bakın ben çocuklardan başladım.
Evet.
Çünkü eğitim sıfır yaşından başlar. Bakın biz sıfır yaşından eğitimi alamadığımız için gençliği görüyoruz değil mi?
Hı hı.
Anne kızını tanımıyor, kız evladını tanımıyor, baba evladını tanımıyor. Yani öyle bir hale geldik ki artık ailelerimiz yıkıldı. Artık yani öyle bir hale geldik ki büyük küçük sevgi saygı kalmadı.
Evet.
Diyoruz ki önce top, yani gençliği inşa edelim. Önce çocuklarımızı inşa edelim. Ben şimdi daha önce sıfır on yaş grubunda yetiştirdiğim çocuklarla gurur duyuyorum.
Evet.
Gerçekten gurur duyuyorum. Niye gurur duyuyorum?
Yani ahlak, maneviyat şey üçgeninde yetiştiler.
Evet, evet.
Tabii orada.
Vatan, millet, ahlak, maneviyat, yani saygı, sevgi, hürmet.
Evet. Evet.
Gittiğim zaman bazen işte böyle çalışmalarda karşıma çıkıyorlar. Ceket düğmeleyip senin üzerinde çok hakkın var diyorlar. Bu benim için yani dünyanın en büyük servetidir.
Tabii. Tabii.
Ben istiyorum ki bu çalışmalarımızı özellikle gençlik, çocuklar ve insan üzerindeki çalışmalarımızı çok büyütelim. Çok ileri bir aşamaya taşıyalım.
Aynen.
Bakın şimdiye kadar ben aslında bunları çok büyütürdüm. Hep siyaset bana engel oldu. Siyasi partiler, hatta belediyeler bana engel oldular. Birçok projemi iptal ettiler. Yani gücümün yettiği kadar yaptım ben. Gücümün yettiği kadar yaptım ama Maraş bölgesinde bizim yüzlerce velimiz var.
Evet. Aynen.
Velilerimize sorabilirler. Tek kreştik. Çocuk eğitiminde tektik.
Bu arada e, Şeref Bey projelerinden ilkini de burada açıklamış oldu değerli izleyiciler. Ama ara ara da o projeleri inşallah paylaşacağız, öyle görünüyor.
Evet, görüşeceğiz inşallah.
Başkanım şöyle, otuz bir Mart'ta sandığa gideceğiz. Tüm seçmenlerimiz bizleri dinliyorlar şu anda. E, bir şekilde sizler de bağımsız belediye başkan adayı olarak karşınızda dokuz tane de rakibiniz var. Toplam on e, belediye başkan adayımız yarışacak bu süreçte. E, seçmene e, ne mesaj vermek istersiniz?
Seçmene ben şunu derim. Yani biz otuz bir Mart'ta sandığa gideceğiz. Benim de bir oyum var, sizin de bir. Herkesin bir oyu var.
Evet.
Şimdi oy bir vebaldir.
Evet.
Oy seksen beş bin insanın hakkını bir sandığa atmaktır.
Evet.
O yüzden oy şu partiye inat olup da şu partiye inat verilmez. Şu akrabam diye şu akrabama oy verilmez.
Evet.
Oy şu benim parti, o yüzden ben bu partiden başkasına oy veririm diye oy verilmez. Çünkü oy kul hakkıdır. Oy üstelik seksen beş bin insanın hakkıdır. Ve gelecek insanların hakkıdır.
Evet.
Ben seçmen arkadaşlarıma, seçmen kardeşlerime, seçmen abilerime, teyzelerime diyorum ki adayları biliyorsunuz. Küçük bir bölgedeyiz, on tane adayız. Herkes birbirini çok iyi biliyor. Herkes birbirini çok iyi tanıyor.
Tabii. Tabii.
Adayları araştırın, adayları sorun, sorgulayın. Kim gerçekten bu işi hak ediyorsa onun partisine, onun siyasi görüşüne, onun bağımlı, bağımsız olmasına bakmayın. Oyu hak edene verin.
Yani yapabilecek olana, artı projelerine tabii ki.
Evet. Tabii yani bir adayın ahlakı, karakteri, projesi, yapabilme kapasitesi, ekibi, bunlar çok önemli şeyler adaylıkta.
Yani yapmak istediklerine. Tabii.
Belediye başkanlığında bunlar çok önemli şeyler.
Aynen.
Bir insan vardır, projesi vardır ama ekibi yoktur. Bir insan vardır, ekibi vardır ama ahlaksızdır, hırsızdır.
Evet.
Bir insan vardır, yani belediyeyi mevcut üç beş tane yani yalaka insana teslim edecektir.
Evet.
Bu insanlara oy verilmez çünkü seksen beş bin insan hakkı var. seksen beş bin insanla helallaşamazsınız siz. Ve gelecek neslin de hakkı var.
Evet. <clears throat>
O yüzden yani ben mükemmelim demiyorum. Ben diyorum ki bir seçmen araştıracak, sorgulayacak, hak edene verecek.
Evet.
Benim bir oyum çıksın, Halil Bey hak ettiyse Halil Bey de çıksın. Benim oyum güçlü de çıkmasın.
Benim oyum A partisinde B partisinde çıkmak zorunda değil. Benim oyum kazanacak adamda da çıkmak zorunda değil.
Evet.
Benim oyum hak edende çıkması gerekiyor. Çünkü Allah bana o oyu kime verdin diye soracak.
Tabii bir mesuliyet var sonuçta.
Ya tabii yani kazanana mı verdin, kaybedene mi verdin, senin partine mi verdin, senin partinin dışından mı verdin sormayacak Allah bana.
Evet.
Allah bana diyecek ki senin bir oyun vardı, seksen beş milyon insanın hakkını o sandığa attın. Ne için attın bunu? Irkçılık için attın, kavmiyetçilik için attın, işte yani particilik için attın, akrabacılık için attın, güç onda diye attın, mevki için attın, makam için attın, işte yani o kazanır diye attın, işte oğlumun tayinini aldırırım diye attın, işe girerim diye attın.
Evet. Evet.
Bunların hepsi vebaldir.
Yani bir beklenti içerisinde olarak attık.
Evet. Yani bir menfaat, bir çıkar üzerine attıysan bunların hepsi vebaldir.
Tabii. Tabii tabii tabii. Evet.
Bu vebali hiçbir seçmen veremez.
Evet.
Ben de dahil.
Tabii e, dediğiniz gibi seksen beş bin kişiyle de e, helalleşmeniz çok zor.
Helallaşmak mümkün değil.
<laughs> Tabii.
Mümkün değil.
Aynen. E, başkanım şöyle, gerçekten yoğun bir süreç yaşanıyor. E, ve yani otuz bir Mart'a da çok az bir zaman kaldı. E, ben çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Elinizden geldiğince de zaten e, bu yapmış olduğunuz çalışmaları biz an be an yayınlamaya çalışıyoruz. Seçmenimizle paylaşmaya çalışıyoruz. E, güzel bir seçim günü olsun istiyoruz.
Rabbim yani bizlerin, Türkiye'nin, bütün insanlığın, özelde Afşin'in ve daha özelde bizlerin hakkımızda hayırlısı neyse onu nasip etsin. Yani biz illa başkan olalım iddiasında değiliz.
Hayırlısı olsun efendim.
Biz eğer hakkımızda hayırlıysa Allah bize kolaylaştırsın. Allah bize nasip etsin. Eğer bunlardan kötü yapacaksak, hatta bunlar gibi yapacaksak Allah bize nasip etmesin.
Evet.
Bunlardan üstün yapacaksak, bunlardan mükemmel yapacaksak Allah işimizi kolay kılsın. Biz illa olalım demiyoruz çünkü biz hizmet için varız.
Şimdi
Biz biliyoruz ki bir enkazı kaldıracağız. Enkazı kaldırmak kolay değil. Dediğimiz gibi yani basit bir enkaz değil. Bir inşaat enkazı olsaydı bunu vinçle, mimarla, mühendisle kaldırırdık.
tabii.
Ama dediğimiz gibi öyle bir enkaz ki şu Afşin Afşin ahlak, kültür, gelenek, örf, gençlik, insanlık, yani depremin enkazı, bütün yani her yönden enkaz.
Doğru. Evet. Hepsi bir arada. Evet.
Hepsi bir arada, hepsine çözüm üretmek lazım. Hepsine çözüm üretmek için mücadele etmek lazım. O yüzden aslında biz şu anda ateşten gömleği giyiyoruz.
Tabii. Yani büyük bir sorumluluğun altına giriyorsunuz.
Evet, ateşten gömleği giyiyoruz.
Onu belirttim. Tabii.
Aslında bu ateşten gömleği giymek büyük bir cesaret ister. <coughs> O yüzden diyoruz ki Rabbim eğer yapabileceksek bize nasip et.
Evet.
Hak yiyeceksek, yedireceksek, birilerine peşkeş çekeceksek, yok işte yani bu işi hakkıyla yapamayacaksak, elimizi yüzümüze bulaştıracaksak seksen beş milyon insanın ben hakkını almak istemem.
Tabii. Tabii.
Allah bana nasip etmesin derim.
Aynen.
İnşallah hayırlı bir seçim olur. İnşallah dediğimiz gibi ülkemize, vatanımıza, milletimize, özellikle Afşin'e hayırlı mübarek bir seçim olur diyelim inşallah.
İnşallah başkanım. Eyvallah başkanım. Şimdi e, özellikle Şeref Başkanımın bir röportajında e, ifadesi vardı. E, işte biz ya e, oy vermek istiyoruz ama bağımsız aday yok. Oy vermek istiyoruz ama işte işi yapmak isteyen, yapabilecek e, kabiliyette şahıs yok e, diyenlere karşı ben üzerime düşen vazifeyi yaptım, bağımsız olarak çıktım, bu vebali üstlendim. Şimdi sıra seçmende demişti, hatırlıyorum.
Evet. Halil Bey güzel bir konuya temas etti.
E, aynen.
Şimdi seçmenlere yine sesleniyorum.
Evet.
Diyorum ki oy verecek aday yok diyen bir sürü insan karşıma çıktı. Oy verecek parti yok diyen bir sürü insan karşıma çıktı.
Evet.
Artık yani bu insanlardan usandık diyen bir sürü insan karşıma çıktı. Ben bunu bir mesuliyet olarak, bir insani ve İslami görev olarak, bağımsız aday olarak çıkmayı kendime bir görev addettim ve bugün bağımsız aday olarak çıktım. Oy verecek aday yok diyenlerin, oy verecek parti yok diyenlerin sorumluluğunu üzerime aldım.
Evet.
Ben kendi sorumluluğumu yerine getirdim. Şimdi sıra seçmende.
Evet. Onu bir kez daha ifade etmiş olduk.
Evet, şimdi sıra seçmende.
Aynen. Değerli izleyiciler, otuz bir Mart gününe kadar burada adaylarımızı sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bir başka yayında efendim buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalınız.
Allah'a emanet, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Kolay gelsin.